Merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önceki videoda belirttiğim gibi sizden gelen soruların ikincisini çekmeyi planladığımı söylemiştim. Bu videoda da sizden gelen 4 adet soruya cevap vermeye çalışacağım. Yani daha fazla seçersem bayağı bir videonun süresi uzun olabiliyor. Şimdilik bu 4 soruyu seçmiş olayım. Üçüncüsünü inşallah ileride çekeriz muhakkak. Hemen başlayalım sorulara. Soruları seçerken tabii belli kıstaslara yer veriyorum. Birçok kişinin sormak istediği, sorduğu soruları derlemeye çalışıyorum. Eminim birçok kişi hem soruyu soran kişiler fayda sağlar hem de ben de bu soruyu sormak isterdim. Bu beni de yansıtıyor, cevabı benim için de faydalı olabilir diyen birçok kişiyi yakalamış oluruz inşallah. İlk soruyla başlayalım. Bir narsiste karşı kontrolü kaybetmemeyi nasıl başarabiliriz demiş Aylin Bulut. Şimdi tabii ilişki ya da evlilik içindeyseniz muhakkak durduk yere incir çekirdeğini doldurmayacak ya da istediği olmadığında işte 5 yaşındaki bir çocuk gibi istediği olmadığı zaman mızmızlanan, arıza çıkaran, huysuzlanan kişilerdir narsistler. Kışkırtırlar, damarınıza basabilirler, sizin en zayıf noktalarınızdan vurma yönünde hal hareket tavır sergilerler. Bunları bilerek yaparlar. Bazen bilmeden artık o kadar patern haline gelmiştir ki onlar için onların normali halindedir. Canınızı yakabilir. Şimdi bu zordur tabii. İlla ki bir sizin de karşı atak yapma ihtiyacınız doğar. Bir canınız yanar. Ki zaten sizin o hassas noktalarınızı, kırmızı çizgilerinizi bilir, oradan vurur. Siz de mutlaka bir karşılık verme ihtiyacı hissedersiniz. Peki nasıl sakin kalacağız? Şimdi karşınızdaki kişinin yer yer kaostan beslenen, huzursuzluktan, çatışmadan beslenen bir insan olduğunu önce bir iyi sindireceksiniz içinizde. Ve uğraştığınız kişinin biyolojik yaşı 30-40 da olsa duygusal yaşının çok küçük, olgunlaşmasının çok geride kalmış ve sizi uğraştıracak biri olduğunu iyi hazmetmeniz lazım. Eğer böyle bir bakış açısı geliştirip oturtursanız karşınızdaki kişiyi bırakın hani savunmaya geçmek, kale almayabilirsiniz. Umursamamak daha kolay olur. Kendi işinize bakmak, onun sizi aşağıya çekme ihtimalini çok minimuma indirmiş olursunuz. Tabii kontrolü kaybetmemenin bir yolu da kendinizi çalışmak. Nasıl? Ben hangi noktalarda tetikleniyorum? Benim zaaflarım neler?
Ne tür duygularım var, komplekslerim var? İşte değersiz hissetmeye yönelik mi? Sevilmediğim zaman mı? Sevilmediğimi düşündüğüm, hissettiğim zaman mı? Yetersiz olduğum zaman mı? Efendime söyleyeyim, dinlenilmediğimde, adam yerine konmadığımda mı? Bunları iyi keşfetmeniz lazım. Eğer buralarla barışırsanız, buraları bir işlemlerseniz, o noktalardan sizi vurması çok kolay olmaz. Yani yine kalkışır. Fakat sizin pozisyonunuz çok daha sakinliğinizi, dinginliğinizi korumuş bir halde olur. Hani o noktada çok kaybetmiyorsunuz. Yani karşıdaki kişi, bu bir narsist diyelim, konumuz bu. Birkaç böyle bir hamle daha, bir girişim daha bunlarda bulunabiliyor. Lakin artık sizden bir reaksiyon gelmeyince o da pes ediyor. Hatta daha fazla bir işte kuduruyor, çıldırıyor, böyle bir o negatif enerjiyi başka bir yere boşaltma yönünde durdurak bilmiyor ama size bunu boşaltamaz. Daha birçok şey söyleyebiliriz ama diğer sorulara da yer vereyim. Yani başlıca olarak ilk aklıma gelenler bunlar. İkinci sorumuz, narsist bir birey sevmeyi nasıl öğrenebilir? Kendi narsistik yönlerimi köreltmek istiyorum. Suzan Özdemir. Ya bu çok hoşuma gitti bu soru. Kişi bir ötekiyle, Suzan Hanım, ötekiyle ilgili bir soru değil bu. Kendiyle alakalı bir soru. Yani ve bir de müthiş bir kabul var. Yani benim de narsistik yönlerim var ve bunları çalışmak istiyorum demiş Suzan Hanım. Köreltmek istiyorum demiş. Çok hoşuma gitti. Bireyleşmenin, gelişmenin, ilerlemenin ön koşuludur kabul. Ben sizi tebrik ediyorum deyip sorunuza cevap vermeye çalışayım. Sevmeyi nasıl öğrenebilir? Önce bir içgörü kazanacaksınız. Yani ben nelerden haz alıyorum, nelerden keyif alıyorum, nelerden hoşlanıyorum, neyi arzuluyorum. Çoğu zaman karşımızdaki kişinin olduğu gibi bir kabulü, sevilme hali olmaz bizim tarafımızdan. Yani ya annemizde gördüğümüz, ya abimizde, ablamızda, ya babamızda gördüğümüz bir şeyi, bir rol modeldeki bir tanıdıklığı, aşinalığı devam ettirmek isteriz. O çekici gelebilir. Bunları iyi bir keşfedeceksiniz. Ben neyi severim? Diğer taraftan hiç sevemiyorum, hiç böyle bir sevgi duygusu gelmiyor içimden diyorsanız belki de ebeveynlerden, bakım verenlerden bir sevgi alma noktasında noksan kalmış olabilirsiniz. Yani deriz ya, işte hiç sevilmedim, Dolayısıyla sevemiyorum, nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Bunu yapmak istiyorum ama içimde bu şeyin varlığını hissedemiyorum. Olmadığı için de başkasına veremiyorum gibi bir hal ise önce bir öz şefkat geliştireceğiz. Önce bir kendimizi sevme konusunda mutlak suretle bunu yapmadan işler çok karışıyor. Başka birisinin sizi sevmesi noktasında da karşıdaki kişi ne kadar öz böyle bir hani annenin çocuğa verdiği sevgi gibi koşulsuz bir sevgiye yakın bir şey verse de siz bundan hiçbir zaman emin olamıyorsunuz. Çünkü sevilmeye layık değilim gibi bir altta inanç olabiliyor. Buraları çalışmak, öz şefkat geliştirmek, kendimizi bir sarıp sarmalamak, sevileceğimize yönelik inancımızı geliştirmek. Her insan sevilmeye değerdir. Mutlak suretle her insan yaratığı sevgiyle çalışır. Sevmeyi öğrenme konusunda başka neler söyleyebilirim? Fedakarlık duygusunu geliştirebilirsiniz. Bencillik varsa bunu minimuma indirme yönünde çalışmalar, pratikler yapabilirsiniz. Bu en başlarda zorlayıcı olabilir. Çünkü bugüne kadar getirdiğiniz bir kişilik karakter örüntüsü vardır. Siz bununla oynamış olacaksınız. Zordur. Hani dirençle karşılaşırsanız iç yaşamınızda, psişenizde, ruhunuzda bir çatışma olur. Lakin sevebilme yetisini geliştirmek için biraz kendimizden feragat edip kendi arzu ve ihtiyaçlarımızı belki geri plana bir nebze de olsa atıp bir başkasını mutlu edebilme, başkasının mutluluğundan mutlu olabilme gibi veçelerimizi geliştirebiliriz. Şunu söyleyeyim, hepimiz bir başkasını sevdiğimiz zaman aslında kendi ihtiyacımızı karşılamış oluyoruz. Kimimiz yalnız kalmama ihtiyacımızı, kimimiz sıkılmışlığı ya da anlamsızlık, boşluk duygularını gidermek için, kimimiz bağımlılığını karşılamak için, yani bir öteki bir başkası olmadan hayatına devam etme noktasında zorlanma halini gidermek için. Sevgi fenomeni çok geniş. Ama tebrik ediyorum sizi. Yani sevmeyi nasıl öğrenebilirim? Bu çok hoştu. Böyle bir gayenizin olması kendinizi çalışma potansiyeli barındırdığınızı gösterir. İyi bir insan olduğunuzu gösterir. Geçmişiniz ne olursa olsun, nasıl zorlantılardan gelmiş olursanız olun, geleceğinizi iyi bir tarafa evriltme, optimal bir yaşama doğrultma çabanız olduğunu gösterir. Dediğim gibi tekrar takdir ediyorum sizi. Sorunuz için de teşekkür ediyorum. Üçüncü sorumuza geçelim. Narsist geri dönme sinyallerini verirse karşı alınacak önlemler ne olmalı demiş Mentol. Şimdi geri dönme sinyalleri nasıl olur? Ufak ufak böyle bir yoklamalar, işte fotoğraf göndermeler, yazmalar, ses kayıtları olabilir ya da karşınıza çıkmalar, sizin hoşunuza giden şeyleri ufak ufak vermeler ve sizin nabzınızı yoklamalarla bu sinyaller alınabilir. Karşı alınacak önlemler ne olmalı demişsiniz. Şimdi buradan ben anladığım kadarıyla siz tekrar bir birleşme, bir geri dönüş istemiyorsunuz. Ama kendinize de tam anlamıyla güvenemiyorsunuz. Yani geri dönme sinyalleri veriyor. Bundan korkuyorum. Tekrar başlamak içten içe mantığım istemiyor ama duygularıma kapılırsam evet diyebilirim gibi bir şey geliyor kulağıma. Şimdi tabii no contact dediğimiz etkileşimi, iletişimi sıfırda tutmak, müsaade etmemek ya da hani zoraki ise minimumda tutmak şart. Çünkü narsistler Don Juan arketipi dediğimiz çok baştan çıkarıcı, cezbedici, sizin ne istediğinizi bilen ve bunu karşılamaya yönelik adımlar atıp sizi baştan çıkaran özellikle grandiyoz tip olabiliyor. Dolayısıyla ne kadar ona maruz kalırsanız yelkenleri o kadar suya indirme ihtimaliniz olur. Bu sebepten eğer yapabiliyorsanız minimum kontakta kalın. Çok fazla onun sizin alanınıza girmesine müsaade etmeyin. Öteki türlü dediğim gibi işler karışıyor. Sorunuzdan da anladığım kadarıyla siz de sanki artık bir gelecek görmek istemiyorsunuz. Onun dönüşüyle alakalı beraber bir yol almadı. Son sorumuz narsistin hiçbir şey söylemeden gidişine ve dönüşüyle alakalı demişiz. Peki tamam, bu kadar yeterli. Anladım ben soruyu. Deniz sormuş. Hiçbir şey söylemeden gidiş. Şimdi bu çok bir insanın başka bir insana yapmaması gereken maddeler sırasında en başa yazabileceğim maddelerden biri. Bir ilişki bitiriliyorsa nokta konmalı. Virgül, noktalı virgül, 3 nokta koyduk mu karşıdaki insanı yaralı bırakıyoruz. Karşıdaki kişi kanıyor, yaralı kalıyor. Ne hayatına devam edebiliyor ne de ölüyor. Bu sebepten öncelikle bir acı çektiğiniz noktasında belki birleşebiliriz. Eğer kendinizle alakalı soruyorsanız. Çünkü belirsizlik, muallaklık, araf, havada kalma, askıda kalma bu çok yorucu. Soru işaretleri, belirsizlikler, öyle mi olacaktı, bundan dolayı mı oldu, şu mu, böyle mi, niye böyle oldu, ben ne yaptım, kendinizi suçlama, yargılama, ötekine bir öfke, nefret duyma, yani çok karışıyor duygular, düşünceler, zihniniz durmaz. Hiçbir şey söylemeden gidiş çok yapılmaması gereken bir durumdur.
Ve dönüşüyle alakalı. Şimdi narsistler iletişime geçmeden ghosting dediğimiz bir kaybolmayı yapar. Bilir ki öteki sürekli kendisiyle meşgul olacak, kendisini bekleyecek. Bunun rahatlığındadır. Bir yandan kaygı duyar. Ya ben işte ortadan kayboldum ama tekrar gittiğimde bıraktığım gibi bulacağım mı, beni bekliyor olarak bulacağım mı kaygısına düşer. Ama bir rahatlığı vardır çünkü sizi ne durumda koyduğunu az çok bilir. Şimdi tabii dönüşüyle alakalı demişsiniz Deniz. Sizin ne istediğinize bağlı. Yani dönüşünü dört gözle mi bekliyorsunuz, arzuluyor musunuz? İçten içe istemiyorsunuz ama dönerse önceki soruya benziyor bu da. Kabul edeceğinizden mi korkuyorsunuz? Dönerler. Genelde döndüklerini görüyoruz. Yani tam anlamıyla bir noktalama evet yapıyorlar ama genelde döndüklerini de görüyoruz. Yani yaralı bıraktığım şu an ne durumdanın merakı da olabiliyor bu. Sizle işi tam bitmemiş de olabiliyor. Sizin enerjinizi, sizin yaşam enerjinizi sömürme gibi bir gayesi varsa buna da devam etmek isteyebiliyor. İşte sizin bedeninizi ya da ne bileyim ruhunuzu kullanıyorsa, kendini besliyorsa buna devam etmek isteyebiliyor gibi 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 birçok şey söyleyebiliriz. Önemli olan siz ne istiyorsunuz? Yani kontrolü ona bırakırsanız bir oyuncak gibi, bir kukla gibi olacaksınız. İpiniz sizin elinizde olması lazım. Bunun için de kendinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Biz bu yüzden varız ve danışanlarımın evet narsist ilişkiler, narsist kişilerle olan kontaklarındaki defekleri onarırken bir de kişiyi güçlendirme gayesi güdüyoruz. Yani mutlaka işte kitaplar, videolar, bir terapistle çalışmak, kendinizi duygusal anlamda güçlendirmeniz gerekiyor ki edilgen bir pozisyonda kalmayın. Hayatınızın hikayesini kendiniz yazma noktasında eliniz güçlensin diyeyim. Teşekkür ediyorum sorular için, bu dört güzel soru için. Kendinize iyi bakın.